To the homies!
To the homies, homies, to the homies.
To the homies!
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber yine mi Mad Max diyesim geldi ama G T A Online'dayız. Online'dayız. Abi çok şekilim yalnız. Abi şu dörtgen, dörtgen gözlüklere bayıldım. I'm ready diyoruz. Hepimiz takım elbiseli, elbisemizle giymişiz. Lowriders güncellemesinin üçüncü bölümünü aslında görev içinde dördüncü görevini oynayacağız ama bizdeki üçüncü görev arkadaşlar. Haydi bakalım hayırlısıyla bir başlasın. Evet. Ne oluyor? <laughs> Bu arada yazıları oku, okuduktan sonra anlatacağım yazılar muhabbetin kenarda. Beleşten para dağıtılıyormuş şu an. Onun muhabbeti dönüyor. Hey Lamar, ne yapıyorsun ya? Çok üzgün geldi şu an nedense.
Come on, man. Come on, dog. Shit.
Ne oldu? Konu ne acaba? Ne olacak acaba?
Why you slow dragging? Bring your ass on.
Gel buraya diyor.
Hey, look here. According to this online course I've been taking, nothing says leadership material better than taking opportunities, right? So what better opportunities we got to put the Vagos out of business than to go shoot up the funeral of the boy Lil Al that y'all killed in the drive-by? <laughs> Yeah, I know it's distasteful and very, very, very early nineties-ish, but fuck it. That's what these folks understand, and that's what I'm about.
Abi direkt gidip basalım diyor adam kısaca.
This is San Andreas, home of Vinewood, man.
Biz onlardan kaçacağımıza kadar gidelim basalım ve işini halledelim diyor.
We don't do modern here, my nigga. We like shit the way it was.
Tam bu eskilerde kalma aslında seksen doksanlardan kalma bir olay diyor ama biz bunu yapalım.
Old-fashioned gangster shit. And with that being said, we're gonna push up to the funeral, and we're gonna spray all his homies while they in mourning.
Aa, sabahtan bir de sabahtan hepsini deşelim dedi.
<laughs> I swear to God, I'm a gangster shit guru.
Bak <laughs> havaya girdi ben gangster falan diye.
You love that shit, don't you? You love that shit. This is history, and you part of it.
<laughs>
So y'all get dressed, and I'ma hit you in a minute. Good luck, my nigga. But y'all don't need that, though, 'cause y'all down with L D.
Tabi. Hemencik giyinin. Hepiniz birkaç dakikayı bekliyorum dedi.
Ha ha! Move it!
Move, <laughs> move.
Job, fuck.
Dalacağız abi. Hadi bakalım. Baya zor bir görev olabilir bizim için. Ben çok şekilim abi. Ben çok şekilim şu an. <laughs> Yalnız altıma yapmış gibi pantolonum.
I, that's how you
Oo, arabalara gel, arabalara gel.
way too many
Herkesin ar- aracı var hayvan gibi. Ben tabi, oo şu fena değilmiş ha. Şu Amerikan güzelmiş.
other dudes hear anything big and scary.
Oo, gas station, gas station'a gideceğiz ve oradaki adamları patlatacağız. Hepsinin beyninin bekmezini akıtacağız. Hadi bakalım. Öndeki arkadaş bayağı bir gitti. Umarım kaza çıkmaz abi. Sonuçta bir canımız var ve bir can bir kere biri ölürse bitiyor abicim.
Fuck this dude.
Evet, son bir arkadaş kaldı şurada bir yerlerde o da. Sen misin o? Bu değilmiş. Arkada bir yerde. Lan gizlenme. Hayvan. <laughs> Ayağına sıkınca dengeyi kaybetti.
S A's people play it cool. I mean, you in mourning after all.
Play cool people play.
I mean, these fools white sad as fuck.
Tamam, sakin ol abicim, sakin.
Just slide on in with the other whips and go on up to the church.
Sıkıntı yok abi. <laughs> Hadi hızlan abicim, niye geri kaldık bu kadar? Çıkkın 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 çıkkın.
Here they are. Play it cool, man.
Tamam tamam, aralarına sızıyoruz abi, sessiz. Böyle gideceğim. Sağ sol oynata oynata.
Looks like you good. They think you one of them.
Tabii ki de abicim, sen ne zannettin ya? Ben onlardan biriyim zaten. Ben aslında bunlardan değilim abi. Ben onlardanım. Bak şimdi oraya gidelim, onlara söyleyeceğim.
What you trying to say right now, man? This ain't just about shooting up a funeral.
Bunlara pusu kuruyoruz aslında biz.
Not to disrespect shooting up funerals as a worthwhile use of time. I mean, it just turns out they been smuggling yayo in the corpses, and that's what's in the coffins. So once we hit the S As, we gonna be boosting dead dudes.
Tamam.
Finest Mexican taxidermy, homie. Stuffed Thanksgiving turkeys like how LeBron likes to make them.
Çarpayım arabalarını. Çarpsam görev bitecek ama tabi. Arabanın sesi çok acayip ya. Müzik de çalıyor. Radyo. Ufaktan. Çıkkın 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 tavuk tavuk. <laughs> Where were you?
You almost there? I know you're gonna be itching to open up on them fools, but we need to get away from the hearses before kicking it off, okay?
Tamam. Az kaldı. Varmak üzereyiz.
Just wait till they all at the graves, then move on them niggas.
Tamam abicim, merak etme ya. Zamanı geldiğinde zaten hepsi ölecek. Çıkkın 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 çıkkın. <clears throat> Evler de böyle ormanlık alanların içerisinde olması biraz enteresan, biraz şüphe ettirici, birazcık da cool bir şey abi böyle manzaralı bir yerde. Yani güzel yani böyle bir yerde oturmak. Şu arabaya gel. Şu sarı fena. Kırmızının da her türlü gideri var yalnız yani. Tabi neyse. Ben gideyim abi. Kim öldü la burada? Kim var abi amca? Kim öldü? Akraba mıydı? Evet, ben çok çok uzaktan gideceğim abi. Yaklaşmayacağım. Yavaş yavaş gidelim. Zaman geldiğinde zaten hepsini öldüreceğiz. O yüzden heyecan yapmayalım. Şu X bir abi az geriden gelin. X bir şimdi yine şüphe edecekler.
Abi nereye götürüyoruz biz bunlar? Tamam, villayı gördük. Kaç kişiler acaba? Oo, aile var lan burada.
We're here to pay our respect to the homies.
Abi bildiğin aile var. Bildiğin grenade atmak lazım bunlara.
They were soldiers, both of them.
O dedim.
Vagos for life and death.
Vagos ha?
They lived like men,
Vagos hem yaşam hem ölüm için diyor, ölüm için. Onlar erkek gibi yaşadılar ve erkek gibi öldüler.
and they died like men. Hey, you know how they say every cloud's got a silver lining?
<laughs> Şunun tipe bak, şu soldaki tipe.
That's bullshit. Some clouds got no linings. They're just depressing.
<laughs>
And that's what this is. It's depressing. I grew up with these two.
Şimdi hepsi gidecek.
They were great men. Killers, fighters, warriors, proud members of their community.
Fighters, warriors, proud member of the community.
Then again, some dead homies did leave some trash bags full of cocaine in the attic.
Then again, some dead homies did some flashback cocaine in the attic. So let's stop all the upset.
So let's all stop looking so upset, eh?
Hey, to the homies, homies, to the homies.
To the homies! To the homies! And all that cuco.
<laughs> Koko istiyor bunlar.
Brothers for life!
Koko vereceğiz şimdi bunlara.
Now's the time. Go hard on them S Pieces only, man.
Abi niye pistol lan? Niye pistol? Yani koko moko dedik. Koko pistol mu abicim? Çekil. Koko bu mu? Koko buysa eğer. Oha lan, adamdaki silaha bak.
If we gonna get away with this powder.
Adamın silahını alalım.
Man, you ain't
Oğlum kafan gidecek senin. Nereye sıkıyorsun lan pislik? Abi adamın silahını ben alacaktım. Ah. Aha da tamam.
cool. Go get those hearses.
Nerede diğerlerin? Ha araç abi kaçtılar, yetişemeyeceğim. Abi güzelim arabaları götürüyorlar. Daha hızlı koşar mıyım? Silahsız daha hızlı koşar mıyım? Evet, araba geliyor. Birkaçını avladık. Bir araç daha var tabi orada. Of, silah da efsane yalnız ha. Tamam dur la dur. Dur, panik yapma dur. Dur. Allah'ım ya Allah'ım, ne panik yapıyorsun sen kardeşim.
Back to this weird ass beach town.
<clears throat> Bunların ceset arabasını alıyoruz biz, fark ettiyseniz yalnız. Cesetlerini götürüyoruz ve benim kapı kapanmıyor.
Man, the S A's coming after you.
Allah'ım sen kapıyı kapasın diyecektim, kapı kapandı. Arkada kimin cesedi var? Oo, oo, oo. Uzunca bir yere götürüyoruz galiba. Oo, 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 oo. Oo, arabalar efsane yalnız. Araban süpermiş abi. Öldüremedim.
Dümça çekil abi, sen çekil.
Man, I hope they paid extra for the titanium reinforced bulletproof coffins or something.
Tekerlerini deleceğim ben bunun. Bakalım sonra neler yapabiliyorsun. Abi sen direksiyona odaklan. Abi yalnız ne karizma duruyorum şu an içeride. Çok karizmatik oturuyor benim adam. Yaklaşamıyor. Biraz daha yaklaşsa zaten. <laughs> Adamın tekerini delmişim demek ki abi. Önden ne? Oha. Önden de mi geldiler bunlar? He, devam edelim. Bu değil tabi, ben yanlış kişiye sıktım. Şu önde giden. Şu araba. Bunlar bize bulaş. Abi bunlara ne oldu böyle? Herkes sarhoş mudur? Nedir bunlar? İçkili mi? Takip de etmiyorlar zaten. Abi niye sıkıyorsun boşu boşuna ya? Yoksa adamlar falan vardı, bilemiyorum tabi. Araba daha hızlı gitmiyor galiba. Hop önden önden. Abi niye takılıyor oyun ya? Oha şunlara bak. Olay var, olay var. Abi hızlı git. Oo, lag var. Acayip lag var şu anda. Oha, yandakini aldım. Seni almam lazımdı aslında benim. Ulan o kadar sık sık ölmüyor ya. Abicim bu direksiyon oturan arkadaş da fena direksiyon kullanıyormuş. Abi bıraktı herhalde diğer <laughs> araba. Abi bırakmayalım. Ölürse görev biter. Tamam. Oh be, ne güzel aldım ha. Abi ölebilir o arkadaş, ölebilir. O yüzden şöyle destek gönderin.
They ain't gonna follow you up here. It's crazy dudes up in these hills.
Abi şu laga bak ya. Güncellemeden sonra bir serverda sorunlar mı var anlamadım ama. Çok enteresan.
Okay, here you be. Bring it in.
Evet, burada yakacağız mı acaba bunlar? Ne yapacağız? Kapılar açıldı.
That's it.
Ne?
That got us back on track.
Ulan sen hep hazırcısın ama bek.
Check this out, man. We are breaking eggs.
Öyle mi dersin?
We just breaking eggs.
Yumurtalar kırdık diyor.
We're about to make this great big huge egg thing.
Acaba hangi yumurtalar?
That's it. Lots of eggs. Eggs. Motherfucking eggs.
<laughs>
Gangsta shit, nigga. <sighs> Poetry, man.
Ulan sen nasıl gangstersın ya? Gizlendin oturdun burada.
That's what the world needs. A handsome, charismatic, well-spoken leader like myself. That's what I bring to the table.
Ta kendini övüyor bir de, lider mi ha? Senden lider olur.
Lots of motherfucking eggs.
Tabi tabi. <laughs> Çok komiksin.
Kimse bir şey anlamadı ama boş verelim dedik. Ve görev bitti. Abi G P çok az verdin. Oo, parasıymış yalnız. on yedi bin kazandık. Ve seviye abi yirmi beş olamadım. Evet, cep telefonuyla oynuyorum yine. Ve görevi geçtik tabi. Artık dağılacağız, evet. Evet. Evet arkadaşlar, burada bölümde sonlandırıyorum. Ee, videoyu izleyip beğendiyseniz videoyu beğenip paylaşmayı ve kanalımıza yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki arka videolarda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.